Evet abiler, yürüyüşümüzün sonunda tırmanıyoruz. Harun, abiler, bakın 5 kilometre yürüdükten sonra tırmanıyoruz abiler. Evet.
Abi şu arka tarafı çekmiyor ki bak. Bu öne geçeceksin.
Evet. Evet abiler.
Ha, oraya bak.
Bakın.
Gezdir abi. Ha.
Bak abiler bak. Bakın yatanlar. Bakın. Evet. Çetin Baba.
Buyur.
El salla. Heh. Vay. Bu kadar yürüyüşün üzerine. Evet. Dostlar çağırıyoruz bakın. 2 senedir yürüyorum ben bu grupla. Bugün bile aynı yere ayak basmadık. Hep farklı yer. Bugün 9 kişiyiz. Önde ki arkadaşlar. Menduh Baba. El salla ha. Maşallah maşallah. Harun'um. Evet.
Selam abi, hayırlı işler.
Sağ ol abiler. Evet. Kızılçukur'da başladık. Meskendir Vadisi derken
Bak şu yazıyı çekersen özet olur abi.
Evet. Evet bakın abiler. Buraları dolandık geldik biz. Bakın abiler. Bir de böyle dönelim. Bakın şu kutsal toprağa bir bakın. Anlat memleketini.
Nasıl anlatayım abi? Nereden başlayayım bilemiyorum.
Yaşanmaz anlatılır de. Anlatılmaz yaşanır. Abi her taraf vadi. Dostlar gerçekten çok şeyler kaybediyorsunuz. Tanıdık tanımadık herkesi davet ediyoruz.